Oynadığınız oyundan çıkmadan TS3'te kanallar arasında nasıl gezebileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle Alt P'ye basıp seçenekleri açıyorsunuz. Burada kısa yol tuşları var. Oraya geliyorsunuz programdan. Burada ekle diye bir bölüm var. Tıkladık. Burada Show Advanced Actions var. Oraya tıklıyoruz. Burada da Switch to Channel bölümü var. Onun yan tarafına tıkladık. Alt menüleri açıldı. Alt menülerin içinde de Switch to Next Channel diyor. Bunu tıklıyoruz. Ben genelde Alt ve 2'yi tercih ediyorum. Okeyledik. Buraya geldi zaten. Alt ve 2'ye bastığınızda alt kanala ineceksiniz. Tekrar ekle diyorum. Gene aynı şeyi tekrarlıyoruz. Switch to Previous Channel, yani bir önceki kanalı tıklıyoruz. Onda da Alt ve Numpad 8'i tıklıyorum. OK dedik. OK dediğimiz zaman Alt 2 ve Alt 8 yaptığınızda kanallar arasında istediğiniz gibi gezebileceksiniz. Oyundan çıkmadan bunu yapabilirsiniz. Kolay gelsin.